Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine güzel bir eser vermeye çalışacağım. Yine bildiğiniz bir eser, Yemen Türküsü. Burası Muş'tur ya da Burası Huş'tur ismiyle geçen bir eser. Değişik rivayetler var. Muş ya da Huş olduğuna dair arkadaşlar. Bu e, vesileyle de tüm e, şehitlerimize Allah'tan rahmet dilemiş olalım. Evet, şimdi eseri Re karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Dersini işlemeden önce eseri baştan sona kısaca bir çalalım. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim arkadaşlar. Evet, eseri bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi baştan sona basit bir şekilde dersini işleyelim. Orta tel boş, es vererek girdiğimizde La'ya iki vuruş yapıp solü alttan çekeriz. Es, la, la, sol. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim.
Mızrabın zamanlamasına da dikkat edelim arkadaşlar. Yani hangi notada ne kadar bekliyoruz, hangi süreyle ne kadar geçiyoruz. Kulaktan bunları iyi takip etmeye çalışın. Es, la, la, sol. La'ya iki vuruş yaptıktan sonra solü alttan çektik. Es, la, la, sol. Hemen sole bir vuruş yaparak üst tel fa'ya bir vuruş yapıp, bakın birer vuruş yapıp sol ve fa. Yani es, la, la, sol, sol, fa. Hemen ardından la'ya bir vuruş yapıp süreyi biraz uzatarak senkoplu bir şekilde solü alttan çekeriz. Yani sonrasında sole bir vuruş. La, sol, sol. Bakın zamanlamaya dikkat edelim. La, sol, sol. Evet. Es, la, la, sol, sol, fa, la, sol, sol. Tekrar. Aynı şekilde aynı teknik bu kez sole iki vuruş yapıp fa'yı alttan çekerek üst tel mi bemol ikiye çıkıp solden fa'ya döneriz. Yani aynı hareket arkadaşlar. Sol, sol, fa yapıp fa'ya vurup mi bemol ikiye çıkarak solden fa'ya geri döneriz. Sol, fa, fa. Yani sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa. Birleştirelim. Es, la, la, sol, sol, fa, la, sol, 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 fa, fa, mi, sol, fa, fa. Aynı tekniği fa'dan mi bemol ikiye uygularız. Üst telde şöyle re'yi kullanırız. Yani fa, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi. Buraya kadar geldikten sonra fa, mi bemol ikiden vur çek yaparak re'ye iki vurup, yani fa, mi, re, re. Hemen mi bemol iki fa'dan tekrar burayı kullanarak mi, fa, re, re. Yani fa, mi, re, re, mi, fa, re, re gibi böyle bitirebiliriz arkadaşlar. Fa, mi, re, re, mi, fa, re, re yaptıktan sonra re'de şöyle bir power akor basabiliriz. Vur, vur, çek, vur, çek yapabiliriz. Fa, mi, re, re, mi, fa, re, re yaptıktan sonra burada bitiş vuruşlarını yaptık. Yani Fa, mi, re, re, mi, fa, re, re, es, re, es, re gibi yapabiliriz. Bu şekilde bitirebiliriz. Tekrar baştan alalım. Es, la, la, sol, sol, fa, la, sol, sol. İkinci bölümde sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, fa. Üçüncü bölümde fa, fa, mi, mi'ler bemol iki arkadaşlar. Fa, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi. Sonrasında da fa, mi, re, re, mi, fa, re, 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 re gibi. Evet. Burayı baştan sona iki ya da üç tur çaldıktan sonra sıra söz bölümlerine geldiği zaman buradan itibaren sözler devreye girer. Orta tel boş es vererek başlarız. Fa'yı vurup solü alttan çekerek la'ya ineceğiz arkadaşlar. Es, fa, sol, la, la, la'ya iki vuruş yaptık. İki vuruş yaptıktan sonra şu şekilde devam ederiz. Bakın dikkat edin. La, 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 sol, sol yapabiliriz. Tekrar alalım. Es, fa, sol, la, la yaptıktan sonra la, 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 sol, sol. Evet. Evet. Hemen devamında yüzük parmağıyla devam edebiliriz. Do'ya iki vurup solü alttan çekeriz. Sonrasında sole bir vuruş yaparız. Yani do, do, sol, sol. Hemen şöyle bir hareket var. Bakın dikkat edin. La'dan çapraz hemen üst tel fa'ya çıkarız. Sonrasında la sol. Yani la fa la sol. Tekrar alalım. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Do do sol sol. La'dan la fa la sol gibi. Evet. Tekrar bu söz kısmını baştan alalım. Es verdikten sonra fa sol la'dan indik. Es fa sol la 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 sol sol yapıp do'dan do do sol sol. Dikkat edin. Evet. Do do sol sol la fa la sol gibi. Tekrar alalım.
Burayı üç sefer çaldıktan sonra buraya üç tane söz oturur. Sonrasında eser başa döner. Baştan en başta çaldığımız yerleri devam ederiz. Gibi. Sanırım eser anlaşılmıştır. En basit haliyle bu şekilde çalışabilirsiniz. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz mutlaka girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.